Anneleri ölen yavru köpekleri yeni anne buldu. Dün belediyemizin ihbar hattına düşen talep üzerine yeni mahallede bulunan bir yere gidildi. Gittiğimiz yerde yeni doğmuş bir anneyi ölü olarak bulduk. 11 tane yeni doğmuş yavruyu alarak hayvan bakım evine götürdük. Hayvan bakım evinde yeni yavrulamış bir annenin yanına bıraktık. 11 yavrucanı anne kabullenerek emzirmeye başladı.
Milyonda bir gözüküyor abi. Sındırgı tarihinde dördüncü, üçünün de canlı olduğu. Şanslıyım ki iki tanesi benim başıma geldi. Birisi Bayırlı Köyü'nde, birisi burada Eşmedere Mahallesi'nde.
Bütün dünyada bilindiği gibi 14 Şubat Dünya Sevgililer Günü. Dünya Sevgililer Günü olması hasebiyle bütün çiftleri çok mutlu olduğunu görüyoruz. Sevgilisi olanlar, evli çiftlerin çok mutlu olduğunu ama biz farklı bir uygulama yaparak bekarlara ve sevgilisi olmayan insanlara, onların da bu ilgi ve alakaya hak ettiklerini düşünerek bugün sadece bekarlara ve sevgilisi olmayanlara, kabaca tabir etmek istemem ama evde kalmışlara sadece hizmet veriyoruz ve onlara ücretsiz, sınırsız tantuni ikram ediyoruz bugün.
Acısı bol ama bizim acımız ne kadar bol o tartışılır. Çünkü bekarlığımızın ekmeğini yedik bugün. <laughs> Bedavadan öğrendik.
Bu hayvanın ne olduğunu da bilmiyoruz gerçi ama ne tür bir hayvan olduğunu caddede gezerken gördük. Araç altlarında falan dolaştı. Sonra iş yerine girdiğini gördük. Daha sonra da doğa korumayı aradık. Ondan sonra sizin aracılığınızla itfaiye aradık. Gelecekler, bekliyoruz.